Şu an takılı olan RAM'lerim göstereyim. Kullanılan yuvalar ikide iki on altı gigabayt şeklinde. Şöyle göstereyim. İçeriden gözüküyor. İki tane farklı RAM'im takılı. Şimdi videoyu durduracağım. Ee, sizden aldığım ee, Patriot Viper Venom RAM'leri iki x on altı RAM'leri takacağım. Tekrardan göstereyim şu an. Bakın. ikide iki şeklinde görüyor burada. on altı gigabayt şeklinde. Videoyu durdurup devam edeceğim. Şimdi de <clears throat> gördüğünüz üzere Viper Venom RAM'leri taktım. Hatta şey olsun diye bir tane gözüksün diye bir tane soğutucumun fanını çıkardım. Bir tane bant koydum çalışanın üzerine. Bant olan çalışan RAM. Diğeri çalışmıyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Bir slot görüyor. on altı gigabayt görüyor. Yani bir tanesi zaten direkt olarak görüntü vermiyor. Hatta şöyle yapacağım. Bir tanesini çıkaracağım. Diğeri kalsın. Bantlı olan. Öyle de bir video çekeceğim. Öyle birleştireceğim. Onu da göstermek amacıyla. Şöyle göstereyim. Şu an mesela bir saniye. Şu an mesela sadece şunu çıkarttım. Üzerine bant yapıştırdım ya belli olsun diye size gönderirken tek slota taktım. Şunu çıkarttım. Gördüğünüz gibi şunu bir slotta görüyor. Şu an gene bu RAM'i aynı slota takacağım. Direkt bu sefer bilgisayarı açar, açma şeyine getireceğim. Görüntü vermeyecek direkt şu. Göstereyim gene şuradan numarasını. Şurada kutusu var. Sizden aldığım kutusu var direkt olarak. Şimdi şu RAM'i takacağım oraya. Tekrardan göstereyim şöyle. Çıkarttım bu sefer bunu. Diğerini taktım gene gördüğünüz gibi. İkinci slota taktım. Yani direkt tek slottan denemek için fazla video olmasın diye isterseniz diğer slotlara takıp da deneyebilirim. Şurada. Şimdi sizlerle beraber bilgisayarı başlatıyorum. Gördüğünüz gibi diğer RAM takılı. Başlattım. Görüntü almayı bekleyeceğiz. Herhangi bir şekilde görüntü vermiyor. Aynı slota taktım gördüğünüz üzere. Görüntü vermedi. Bu şekilde. Ben çalışan RAM'in üzerine bantı yapıştırdım. Bu şekilde size göndereceğim. Gereğini yaparsanız çok sevinirim. Herhangi bir şekilde görüntü alamadım. Gene